Sabahın seherinden herkese selamlar. Didimhisar Mahallesi'ne geldik. Burada iki tane satılık villa var. Fiyatından bahsedeyim. Her biri 8 milyon TL. 8 milyon TL. Her biri yerden ısıtmalı. Her biri özel havuzlu. Hatta öndekinin 4 tane Samsung marka kliması da takılı. Bu evin girişine buradan başladık arkadaşlar. Kapımızı açtık. Havuzu göstereceğiz. Etrafı göstereceğiz. Arkadakinin bahçesi daha büyük. Arkadakinin bahçesi, yani bahçe alanı daha büyük demeye getirdim. Girişleri ayrı. Bu bunun havuzu arkadaşlar. Denize 1200 metre yakınlıkta. Bu bunun havuzu. Önü de açık tarlaya bakıyor. Sevgili arkadaşlar, bu bunun havuzu dedik. Bir yolu da göster oradan dilersen. Etraftaki yapılaşmalar da çıksın. Yolu da yaptık arkadaşlar. Asfaltı da var. Bulvara sanırsam 300 metre yakınlıktadır. Bulvara 300 metre yakınlıktadır. Arsası 300 metre karedir. Arsası 300 metre kare. İçine iki tane ev yapılmış. Evlerin net metrekaresi her biri 100 metrekaredir. Bunun barbeküsü bu tarafta arkadaşlar. Bunun barbeküsü bu tarafta. Devamında burada bir bahçe alanı yapılmaya çalışılmış. Arkadakinin bahçesi daha geniş. Dilerseniz arkadakini bir dahaki videoda çekerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkada havuz var, kamelya alanı var. Bir tane palmiye ağacı var. Bir tane diğer tarafta var. Arkada iki tane palmiye ağacı ektik. Buradan da bir gösterelim. Güneş kırıcılar da eve ayrı bir heybet görsel bırakmış arkadaşlar. Evet, burası da işte o açıdan göstermeye çalıştık. Havuz alanını bir daha gösterelim. Girişleri ayrıdır. Girişleri ayrı. Bu evler dörtlü değil. Arsa kör cephe bir arsa değildir. Yani arsa bitişik nizam bir arsa değildir arkadaşlar. Havuz arklıdır. Böyle taşımalı sistemdir. Başka bir sistem değildir. Yani bu sistem daha verimli oluyor. Bakımı daha rahat oluyor. Klimalar da takılı dedik. Diğer taraftan bir palmiye ağacı göstermiştik. Demiştik ki diğer tarafın bahçesi daha geniş. Bu tarafın da işte bir palmiye ağacı var. Çelik kapısı da bu tarafta. Diğer tarafta kamelya alanı yapılmış. Diğer tarafı kanaatimce daha kullanışlı gibi. Daha kullanışlı gibi. Dedik yerden ısıtması var. Mutfağı klasik, yani klasik demeyeyim de emsal evlere göre mutfak daha daha kullanışlı. Burada bahçeyi yıkamak için bir musluk var. Yerdeki taşlar dış cephe uyumlu olmuş. Evet, şimdi evimize merhaba diyeceğiz. Merhaba ev diyeceğiz. Ve buradan merhaba ev. Merhaba, ben senden önce merhaba dedim. Evet, yerden ısıtmadan bahsettik arkadaşlar. Yerden ısıtmadan bahsettik. Bu sürgülü kapı burada oturunca böyle havuzun güzel suyuyla, suyun rengiyle, suyun sesiyle çok keyif alacağınız bir görüntü olmuş olur. Evet, şuradan aldık, şuradan kapımızı açtık. Havuz ile Teras, havuz ile salon arasında bir teras da var. Burası salonumuz. Salon burası arkadaşlar. Yerden ısıtma var. LED'ler gayet güzel, şık, kullanışlı bir ev. Bence gelin yerinde bakın. Bence gelin yerinde bakın arkadaşlar. Şu anda fiyatı 8 milyon TL. 8 milyon TL. Salonu böyle göstermeye çalışacağız. Çelik kapıdan girince bu işe yarar. En azından insan bir ceketini işte asar, bir şey yapar. Salon bu. Bu merdiven altında bir ayak yolu var. Ondan önce buraları göstereceğiz. Bu lake kaplamalı TV ünitesini gösterelim. 24 binlik klima da takılı. İçindeki ledler de gayet güzel. Evet, hoş gelir. Bu televizyonun altında işte bir kumanda konulur, ne konulursa konulur oraya. Yüzümüzü çevirdik mutfağımıza. Şimdi bu mutfakta ne var? Çamaşır da var, bulaşık da var. Yani çamaşır makinesi de var, bulaşık da var. Hani bazen çamaşır makinesi merdiven altında falan olur ya. Orada garip bir durum olur. O yüzden biz de buraya koymuşuz. Burası çamaşır, burası da bulaşık. Çamaşır burası, bulaşık da burası. Ocak burası, üstüne dablumbaz gelecek. LED'ler de iddialı, güzel, göze hoş gelir. Mutfak büyüktür. Bakın buradan başlıyor, buradan başlıyor. Böyle geliyor da geliyor. Sonra burada mikrodalga var. Mikrodalgamız burada var. Burada şişman bir buzdolabı var. Burada da terekler vesaire var. Sonra bazen panjurlar yapılır ya arkadaşlar. Böyle tutuyorsun da insin diye bekliyorsun. Bayağı tutuyorsun. Bu değişik, daha güzel olmuş. Burayı da özetledik değil mi Can? Burayı da özetledik. Sonra evet mutfağı bir daha, pardon salonu bir gösterelim yüz ölçümünü. Tavanların ledleri ve spotları güzel olmuş. Klimalar takılı. Yeri güzel, keyif alacağınız, huzur bulacağınız bir konumdur. Yani gelin yerinde bakın arkadaşlar. Buradan da bahsettik. Sonra burada her ne kadar mutfakta çamaşır makinesi var ise de burası da işe yarar. Buraya da ne bileyim bir şey koy, süpürge makinesi koyarsınız. İşte varsa bir şeyler koyarsınız. Oluşu olmayışından iyi. Ve bakın arkadaşlar bu merdiven bir basınca yanıyor. Bir basınca tane tane yanıyor. Bir de sabitleniyor. Böyle daha heyecanlı oluyor. Böyle basa basa daha heyecanlı oluyor. Dedik arkadakinin bahçesi daha geniş. Arkadakinin bahçesi daha geniş. Ancak şeyleri neleri yani metrekareleri aynıdır. Onu da beyan ettik. Onu da beyan ettik. Yerden ısıtmayı unutmayın. Şimdi bir kere bu arsa bitişik nizam değil mi? Değil. Havuzları daha kullanışlı mı? Kullanışlı. Yerden ısıtması var, güneş kırıcılar. İşte o mutfak biraz daha büyük yapılmış. Birçok farklı etkeni var arkadaşlar. Yani gelin yerinde bütün evlere bakın. En iyi siz bilirsiniz. En iyi siz bilirsiniz. Ve şimdi geldik birinci odamızı gösterme çabasındayız. Bu odada bir gömme dolap da var. Burada bir Fransız balkon var. İşte onu da söyledik. Panjuru da yukarıda. Sonra da Gömme dolabımız bu arkadaşlar. Yerden ısıtmayı unutmayın. Evet, birinci odamız bu. Birinci odayı göstermeye çalıştık. Şimdi geldik, yüzümüzü çevirdik. Evet, bu odanın içinde bir tane de banyo var. Bir tane de banyomuz var burada. Bu da birinci oda ve içindeki banyo. Birinci oda ve içindeki banyo. Şimdi nereye gidelim? Güneş de görüyor. Güzel, sabah güneşini çok iyi görüyor. Zaten siz de görüyorsunuz. Burası da arkadaşlar ikinci oda. İkinci odamız da bu. Evet, telefonumuzu da birazdan cevaplarız. Sipan abi sana da selam. Burası da etti bizim ikinci odamız. Elektrik aksamı güzel. İkinci odayı gösterdik. Burada bir banyo var. Onu da gösterelim. Sonra üçüncü odayı gösterelim. Bu da arkadaşlar evet. İkinci banyomuz. İkinci banyomuz da bu. O camın oradaki şeyi kim çıkarmış? Bir şey çıkarmışlar. Ve ikinci odadan sonra üçüncü odaya doğru yol aldık. Üçüncü odamıza doğru yol aldık. Ben aldığımda Can da alacak. Dört tane klima var arkadaşlar. Evet, bu da bizim üçüncü odamız. Diğer iki oda fena değil. Bu oda normal. Bu da bizim etti üçüncü odamız arkadaşlar. Dediğim gibi yerinde bakın, ölçün, biçin. Fiyatı emsal evlere göre. Yani 7 liraya da ev bulursunuz ama bunun gibi değil. Bitişik nizam arsadır. Yani arkasına biri yapınca dördüz olur. Bu ferahlığı da bulamazsınız. Ama bir yerde uygun görürseniz gidin önce ona bakın. Sonra buna da bakın. Zararı yok. Anlatabildim. Yani o yüzden siz de daha akıllısınız, daha zekisiniz. Bakın edin, öyle yol alalım. Saygılarımla iyi günler.